Aklıma geldiği için söyleyeyim. Öğrencilerim bazen sorarlar işte hocam hangi makineyle ilgili daha güzel fotoğraf çekebiliriz? Ben de hep şunu söylüyorum. Gönlünüzde ve kalbinizde fotoğraf oluşmadan siz onu makinenizle bulamazsınız. Fotoğraf gerçekten önce gönlünüzde çekilir, kalbinizde çekilir. Bir film izlerken, bir kitap okurken, bir mekanı gezerken, dolaşırken gördüğünüzü daha sonra fotoğrafınızla denk gelirseniz yansıtırsınız. Bu kadar basit. Onun için fotoğraf mutlak bir şey değildir. Fotoğraf bizi hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. Fotoğraf da ancak bir temsil, bir iz ve gösterge olması itibariyle kıymetlidir. Ancak yine de bir seyahate çıkacağınız zaman, ki seyahat de tekrar diyorum, hani boş zamanlarında kitap okurum, boş zamanlarında gezerim. Bu insanlar benim cümlelerimin muhatabı değiller. Çünkü boş zaman kitap okunmaz, boş zamanda da gezilmez. Kitap okumak da, gezmek de bilinçli bir eylemdir ve dolayısıyla siz kitap okuma ciddiyetiniz neyse seyahatle ilgili yapacağınız gezi de olur. Bir Kudüs'e giderken nasıl turistik olarak gidip gezebilirsiniz? Hadi Kudüs'ü bırakalım. Daha önce bizim coğrafyamız içine hiç girmemiş mekanları söyleyelim. Mesela Çin Seddi'ne gidiyorsunuz. Çin Seddi'ne giderken nasıl gezmeniz gerekiyor? Yine turist olarak mı gezeceksiniz? Hayır. Çin düşüncesinin varlık anlayışını bilmeden, Çin şiirini bilmeden, Çin musikisini bilmeden, Çin sanatını bilmeden gezemezsiniz. Hindistan'a gidiyorsanız hem İslam düşüncesini bileceksiniz, hem de Hint düşüncesini bileceksiniz. Bir dünyanın, bir zihniyetin, bir ülkenin, bir insan topluluğunun zihin dünyasını, hafızasını, dilini bilmeden onların zaten fotoğrafını çekemezsiniz. Sadece ne yaparsınız? Turistik anlamda gezersiniz. Birkaç hatıra tak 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 doldurursunuz. Sosyal medyanızda paylaşırsınız ve bir bütünlüğe ve sürekli ait olmaz bu yaptığınız şey.